Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu ilk röportajını Kanal 5 TV'ye verdi. Başkan Selim Çırpanoğlu Kanal 5 TV programcısı Aydın Tufan'ın sorularını yanıtladı.
Efendim 31 Mart yerel seçimlerinden sonra 40 gün geçti. Ankara'nın önemli ilçeleri bildiğiniz gibi belediye başkanları değişti. Kahramankazan'dayız. Adı üstünde Kahramankazan 15 Temmuz'daki gösterdiği kahramanlığıyla birlikte Kahramankazan aynı zamanda istihdamın alanı, ilçe olarak metropol belediye başkanlarının bulunduğu metropol bir ilçe. Şu anda belediye başkanımızla beraberiz. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Tufan Bey, sizlere ve Kanal 5 ailesine geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere Kahramankazan Ankara'ya en yakın dış ilçe, metropol bir ilçe. İnşallah bu 5 yıllık süreçte de Ankara Büyükşehir Belediyesi ile beraber hareket etmek suretiyle Kahramankazan Ankara'ya bağlarını sımsıkı hale getirecek. Burada ben aracı olacağım. Ben aracı olacağım. Göreceksiniz 5 yıl içerisinde Kahramankazan'ımızı Ankara'nın parlayan yıldızı yapacağız.
Hem hukukçu hem de meclis üyeliği deneyiminiz Kahramankazan'a nasıl yansıyacak sorusu üzerine Sayın Çırpanoğlu şöyle konuştu.
Burada ben 5 yıl önce Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak Kahramankazan'ı temsilen seçilmiştim. Son 2,5 yıl ise Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliği görevini yürüttüm. 5 başkan vekiliyle beraber onu söylemek istiyorum. Bu noktada bir de avukat olmamız hasebiyle de kamu tüzel kişiliğine, idareye uzak değiliz zaten. Eğitimimizde yıllardır hem aldığımız eğitimle hem insanlarımızla iç içe olmamız hasebiyle ve de 5 yıl boyunca Büyükşehir Belediyesi tecrübemizle Kahramankazan'a yeni bir soluk getireceğiz. Avukatlar siyasetle her zaman iç içedir. Ama bizim siyasete ilgimiz, alakamız özellikle ailemizden geliyor. Geçmiş dönemde de büyük babaannemin Türkiye'nin ilk kadın milletvekili olması hasebiyle ve dedemin eski Kahramankazan Belediye Başkanı olması hasebiyle zaten tabii dededen geliyor.
Dededen geliyor siyaset.
2004'te de babam belediye başkanı adayıydı. 2004'te babam belediye başkanı adayıydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kazan Belediye Başkanı adayıydı. O seçimde muvaffak olamamıştık. Fakat dedemizden aldığımız bir bayrak vardı. Büyük babaannemiz Satı Kadın'dan aldığımız bir bayrak vardı. Bu bayrağı var gücümüzle taşımaya gayret ediyoruz. Bu noktada da Kahramankazan'ımıza her zaman hizmet etmekte boynumuzun borcu.
Göreve geldiğiniz ilk günlerde bayram arifesine rastlamıştı. Maaşları cebinizden ödediğiniz basına yansıdı. Bu durumun hukuki bir sorumluluğu var mı sorusuna ise şöyle cevap verdi.
Yok, şöyle, hukuken bunun bir sorumluluğu yok. Neden yok? Yani kasadan para aldığınız zaman sorun olur. Evet. Biz kasaya para veriyoruz. Eğer bu sorunu teşkil edecekse de hukuken veya siyaseten etsin. Orada 886 personelimin bayramda boynu bükük bir şekilde bayramı geçirme durumu olacaksa ben her türlü orada sorumluluğu da alırım. Her türlü hukuku zorlamayı da görev addederim. Her şeye hukukçu gözüyle bakarsak bazı noktalara takılabiliriz. Bazen de bir belediye başkanı olarak gerek sorumluluğumuz çerçevesinde ve yine de hukuk çerçevesinde bazı riskler almamız gerekiyor. Bu hukuken bir problem teşkil etmiyor. Çünkü kasaya para koyuyoruz, kasadan para almıyoruz.
Önceki dönem belediye başkanı Sayın Serhat Oğuz'un belediye kaynaklarıyla alakalı açıklamaları oldu. Neler söyleyeceksiniz sorusu üzerine Başkan Çırpanoğlu şöyle konuştu.
Ya şöyle, <clears throat> Serhat Bey'in açıklamaları ile alakalı ben artık çok fazla yani bu hususlara değinmek ve siyaseten tartışmaya girmek istemiyorum. Fakat şu durum var. Yani şimdi 720 milyonluk bir borç olduğu fakat sonuçta kazana da bir katma değer katıldığı noktasında Belbeton, Belnet noktasında bir açıklamalar oldu. Ama ben de yani siyasete çok, yani bu siyasi mülazalara pek fazla temas etmek istemiyorum. Fakat yani Kahramankazan'ımızın da satılan bir otel var. Değeri şu an milyar milyar TL'ye yakın bir otel ve arazileri var. Ve cir parselleri dediğimiz nokta bunlar da satıldı ve bunlar da çok büyük değeri olan, maddi değeri olan ve borcu bir hamlede ödeyebilecek kadar neredeyse bütün borcumuza yakın bir şekilde getirisi olan yerlerdi. Yani sadece kattığımız değil, neler götürdüğümüzü de düşünmemiz gerekiyor ama yine de ben söylüyorum. Artık Serhat Bey iyisiyle kötüsüyle 5 yıl boyunca Kahramankazan'ımızda görev yapmıştır. Yaptıklarından dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Yapamadıkları noktasında da ben elimden gelen gayreti göstereceğim kazanımıza ilişkin.
Büyükşehir Belediyesi ile belediyenizin aynı partiden olması Kahramankazan'a nasıl yansıyacak sorusuna ise şöyle cevap verdi.
Ya Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyesinin koordine olması gerçekten artık günümüzde elzem. Günümüzde elzem. Çünkü şu tartışmalar doğru değil. Cadde senin, sokak benim. Örnek veriyorum. Caddeyi vatandaş belediyeye gittiği zaman orası Büyükşehir Belediyesi'ne ait, ben yapamam. Veya Büyükşehir Belediyesi'ne gidildiği takdirde orası ilçe belediyesine ait, ben yapamam noktaları doğru sonuçlar getirmiyor ve hizmet noktasında gecikmelere neden oluyoruz. Ama artık Kahramankazan'ımızda böyle bir sorun yok. Neden?
Bir vatandaş geldiği zaman Kahramankazan Belediyesi'ne burası Büyükşehir Belediyesi'ne ait diyemem çünkü Büyükşehir Belediye Başkan Vekiliydim. Burası Kahramankazan Belediyesi'ne ait yapamam diyemem. Zaten Kahramankazan Belediye Başkanıyım. Artık bu saatten sonra hiçbir şekilde yapılmayanlar için, yapılamayacaklar için bahane üretmeye gerek yok. Artık ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi beraber en azından bu bahanelerin önüne geçmek suretiyle vatandaş kiminle muhatap olacağını artık çok iyi biliyor.
Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Çırpanoğlu yeni dönemde atılımlarla Kahramankazan'a büyük kazanımlar sağlayacağını ifade etti.
Bana güvenenler şimdi Kahramankazan'da hakikaten çok büyük bir teveccüh oluştu. Bu konuyla alakalı hemşerilerime hakikaten içten yüreklilikle çok teşekkür ediyorum. Ve bu teveccüh sadece bir siyasi partiden veya kendi siyasi partimden oluşmadı. Diğer siyasi partilerden de şahsıma yönelik büyük bir teveccüh oluştu. Kahramankazan'ın %50'si bana oy verdi. Artık hangi %50'nin oy verdiği önemli değil benim için. Ben artık Kahramankazan'ın %100'ünün belediye başkanıyım. Ve bu vefayı asla, bu vefayı hiçbir zaman unutmayacağım. Kahramankazan'ın tamamına, bütün siyasi partileri kapsayacak şekilde Kahramankazan'ımıza hizmet edeceğiz. Kahramankazan'ımızdaki insanlarımız her şeyin en iyisine layık. Biz de onlara layık olmaya çalışacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Tufan Bey. Çok sağ olun.